Beklesin, ne yapacağım bana ne? Gidecek, mecbur gidecek. Geçen gün aynı yiyor, aynı yaptı gene bu araba demek. Öbürleri hiç seslenmiyor bu. Numarasını bilsem bunun.
Görevini yapıyor adam. Neyini ne yapacaksın yani?
Aman ne görevi canım aman. He he he. Çalıştırmayan adam para verir, sen gitmeyeceksin, oturacaksın evde diyor.
Doğru. Doğru söylüyor.
Paranı verse değil mi oğlum? Al şu karı parayı 300-500.
Şimdi çıkma demesi kolay da geçim var bir de.
Gitmeyeceğin arkadaş çıkma. Yok oğlum gelirim yok. Çocuklar ayrı, herkes kendine bakamıyor.
Yok onu demiyorum. Hani sana çıkma diyor ama senin geçimini sağlayacak parayı vermiyor.
Ha. Ha. Daha da çok perişan var oğlum, yazık ya millet.
Şimdi tok açın halinden anlamaz.
Evet anlamıyor ya.
Ne kadar söylersin?
Ben binerim, niye bilmeyeceğim? Belediyenin arabası. Kendi arabası olsa şahsı in aşağı bin.
Şu durumda abi herkes haklı. Gerçekten herkes haklı yani. Ben teyzeme hak vereyim. Şoförü de hak veriyorum. Hani
3 tane merdiven siliyorum ben, yaşlı olsam siler miyim oğlum?
Nasrettin Hoca'nın hesabı. Herkes haklı.
Ben onu kim götürecek, kim getirecek?
Ne almıyorsun? Sen otobüse binmesini biliyorsun.
Göz görmüyor. Ona bilirim, o 50 senedir buradayım, bir de ona mı binmeyelim?
Oraya da git. Kaymakamlığa gideceksin.
Gidemedim, gitmiyorum oğlum ben ona bilirim.
Kaymakamlığa git.
Kendimiz yürümeye halimiz yok. Can, kaymakamdan. Kaymakam verir mi bana?
Sen kaymakamlığa git de benim yaşım 65'i geçmiş, sana maaş vardı. Sen yeter ki git.
Tamam ben.
Merdiven silmene gerek yok. 700-800 milyon maaş veriyor.
O da doğru.
Demin bir karı bindi.
Yeşil kartlı yapıyor.
O da doğru söylüyor.
Demin bir karı bindi de kestiler.
Yeşil kartlı yapıyor. Senin bütün sağlığınla ilgileniyor.
O da haklı. O da haklı.
Şimdi siz bilmeyin deyince sizin sağlığınız için söylüyorum. Ben güçlüyüm. Bu hastalığı kaldırırım. Sen kaldıramazsın.